Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Nasılsınız? İyisinizdir umarım.
Hepsini ez ve geç.
Bugün size X P koridorunda Cici oynayacağım.
Minyonlar doldu.
Rakipler şu şekilde, yani büyü direnci botunu hızlıca çıktım.
Sisi ve Yoyo sahneyi kasıp kavurmaya hazır.
Nathan var, Kagura falan var.
Ağzının kenarındaki gülümsemeyi kaybetmeyenler bu hayatta her şeyi başarabilir.
Angela yavaşlatma etkilerinden de biraz kurtuluruz. Hemen şöyle ormanımıza yardım ediyoruz. Maçımıza geçmeden önce kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Yani edebildiğimiz kadar ettik. Her zaman söylediğim gibi sizin tarafınızdan başlıyorsa A D C olsun, şey olsun.
Sisi ve Yoyo karanlığı aydınlatacak muhteşem ikili.
Bakın bu burada bir işe yaradı mı burada olması? Bir şey ifade etmedi.
Hava durumuna bir bakalım. Bugün güneşli, yarın güneşli, her gün güneşli.
Kanka ben Sisi'yim. Bunu bil öncelikle. Ondan sonra ona göre hamle yap.
Ne zaman sahne ışıkları altında olsam kendimi evimde gibi hissediyorum.
Gördüğünüz gibi tüm pasiflerini aldım. Şimdi de koridoru donduracağım. Yani kanka niye yenilenir bastın ki?
Geri çekil.
Basmana ne gerek vardı?
Hadi eğlenceye katıl sen de.
Ah be, vurmasaydın. Kendi kendime zarar etti. Oto vuruyor.
İlk kan.
Ona yapabilecek pek bir şey kalmıyor o sırada. Mecbur oto vurduğu için o da koridoru donduruyor. Buraya yetişebilecek mi?
Hadi dans edelim.
Çaldırdım.
Takım arkadaşın katledildi.
Çaldırdım. Minyonun orada duruşundan anladım ya.
Dön Yoyo, dön!
Çaldırdığımı şeyden, canından anladım da.
Dön Yoyo, dön!
Pek yapabileceğim bir şey kalmadı o sırada. Dört olsam atlarım üstüne.
Işıklar, kamera ve kayıt.
Dört olduktan sonra ben bunun üstüne atlarım. Sıkıntı olmaz da. Ama kaplumbağa var. Daha değerli. O yüzden.
Sakin ol. Sen de şovumun bir parçasısın. Şovum henüz bitmedi.
Abicim ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Gözünüzü seveyim ya. Angela'da canman kalmadı. Yavaşlattım o kadar. Çek. Çek. Çok güzel.
Düşman katledildi.
Alırız alırız alırız. Alırız alırız. Düştü düştü düştü. Attan düştü.
Geri çekil. Düşman ikide iki attı. Geri çekil.
Ya vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. İkide iki attı şu adam şimdi.
İnsanları eğlendiren bir dizi neden bitsin ki?
En arkada duruyorsunuz. Atlamışım oraya, bağlamışım iki kişiyi birden. En arkada duruyorsunuz ya. Linksin ya. Uçarak geleceksin tak tak tak.
Takma Kafaya. Hadi eller havaya.
Geliyorum.
Kapanış gösterisi başlasın.
Artık çaldırma onu.
Düşman kaplumbağayı katletti. Arkadaşın katledildi.
Kanka işimiz zor da.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
İyi oyuncu.
Buraya kadar.
Teşekkürler, teşekkürler, sağ olun.
Birazcık lingimiz sıkıntılı. Franco'muz sıkıntılı.
İstikamet gelecek. Maceramız hiç bitmeyecek.
Ben oradaydım. Benlik bir sıkıntı yok. Franco'nun Franco hiç olmadı buraya. Şunun son vuruşunu bir atsın da vur artık şuna.
Ben ve Yoyo bu işi bayağı uzun zamandır yapıyoruz diyeyim, sen anla.
Heh. Ölsün.
Geri çekil.
Sisi bir Sisi diyorum. Maşa'yı birebir de hallederim. Ondan yana hiç sıkıntım yok.
Arkadaşın katledildi. İkide iki.
Bundan
Sisi'yi birebir de hallederim.
ışıksız ve renksiz sahne olur mu hiç ya? Sahne dediğin rengarenk, şen şakrak olur. Hop buradayım. Şovum henüz bitmedi.
Ulti hazır değil.
Kap onları Yoyo.
Bu sefer kaçır. Evet güzel. Bu sefer kaybetmek istemiyorum diyecektim. F R aldım mı? Adamsın be. Adamsın be. Devam. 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 Sıkıntı yok. Bana bir şey olmaz. Güzel. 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 Gir Lord'a. Lord'a girin. Lord'a girin. Ben şu minyonu itip geliyorum. Normalde kuleyi de açabilirim de ne olur ne olmaz. Aniden şey buraya gelmesin. Leomord.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Güzel güzel, şu an oyun bizim lehimize döndü bir tık. Dediğim gibi Maşa'dan yana bir sıkıntı yok. Sisi Maşa'yı her türlü dövüyor. Hele bir iki tank itemi aldıktan sonra çok daha rahat olacağım.
Koridora biraz çok basılı kaldım mecburen. O çıkmadığı için. Şu pasifini bir kapatabilirsem. Hmm, Angela. Angela gösterdi kendine. <laughs> Yani mid kulesi düştü. Güzel. Güzel. Mid kulesi düştü. Şuradan şunu çalabilir miyim ya? Link gelebiliyor musun? Hadi Link. Hadi Link gör bunu. Adamsın. Hemen çalalım şunu. Al al kanka, bu salacağım. Salacağım. Çok güzel gidiyor şu an ya. Çok güzel gidiyor. Ben birazdan savaşlara dahil oldum mu daha rahat olacak.
Kapanış gösterisi başlasın.
E ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın şimdi?
Burası gösteri için mükemmel.
<laughs> Her şeyin bir planı var. Her şeyin bir planı var. Ben orada şeyi görmesem, Link'i görmesem öyle agresiflik yapar mıyım? Yapmam.
Hop buradayım.
Yani haritayı takip etmek gerekiyor. Onun en azından açıldığını görmeden öyle bir agresiflik yapmam hayatta.
Hava durumuna bir bakalım.
Açıldığını gördüğüm an atlarım üstüne.
Seviyorum güneşli.
Güzel. Link açıldı, Link açıldı. Linkimiz kötü başladı ama açıldı şu an.
Ben de yoyo bu iş. Şovum henüz bitmedi.
Kanka çok girdin. Çok yanlış ulti. Dikkat et. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Gayet güzel. Yanlış kişi ulti attı. Yanlış kişi ulti attı. Yoksa sıkıntı yoktu. Ben orayı güzel bağladım.
İstikamet gelecek. Maceramız hiç bitmeyecek.
Çekebiliyor musun? Ah be, güzel lan. <laughs> Franco'yu kafası karıştı attı ya. O yüzden <laughs>
Yoldayım, beni bekle.
Ne zaman sahne ışıkları altında olsam kendimi evimde gibi hissediyorum.
sıçrayı terse attı. Şu minyonları bir kaçırmayayım. İki tane büyük minyon var. Ben siz savaşmayın bak.
Yoldayım, beni bekle.
Bak lütfen.
Düşman kayıp.
Lütfen. Geliyorum.
Kapanış gösterisi başlasın.
Gel bakayım buraya. Güle güle. Gel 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 gel. Gel Lord'a gel. Gel.
E ne yapacağım? Misilleme var bende. E ne yapacaksın? Öyle gireceksin. Burada bizi keseceksin ha? O kadar da değil. Tamam. Bir base atayım ya. Canımı doldururum normalde ormandan falan ama olsun.
Bak bu ayakta alkışı hak etti işte. Parti bozanlık yapmasana.
Midimiz de çok güzel oynuyor. Eline koluna sağlık. Gerçi rakip bitti. E, ölmemiş ama katkısı yok. Artısı yok ekstra. Yani takımına kadar direnirse o da o kadar. Bu taraftan geldiği için bak Lord oradan gittiği için bir anda bıraktım.
Hop buradayım.
Normalde minyonları itmeye gidiyordum. Lord'u yalnız bıraktım. Bunu değerlendirin arkadaşlar.
Dön Yoyo dön.
Bu tarz şeyleri görün. Ama evet, Maşa onu yakaladı mı?
Sisi ve Yoyo karanlığı aydınlatacak muhteşem ikili.
O açığı değerlendirmemiz lazım. Nereye gitti? Attım ultiyi, ölsün.
Şovum henüz bitmedi.
Güle güle. Aha. Senin ne işin var burada? Çok güzel ulti be Franco. Çok güzel ulti. Gir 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 gir. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamazlar bana. Gel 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 gel. Ultim geliyor. Gel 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 gel. Gel, hiçbir şey yapamazlar, gel.
Kapanış gösterisi başlasın.
Gel, bağladım. Gir. Gir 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 gir.
Bize zor olur.
Nasıl kovalıyorum ama? Nasıl kovalıyorum? Kanka minyonlar dışarıda sanki. Sisi çok güçlü arkadaşlar. M S C'nin en gözde kahramanlarından biri. Bakın. Ölmüyor ama bak bunu ölebilirim. O yüzden ben bir artık kaçayım.
Geri çekil.
Ben oradan kaçarım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Düşman ikide iki attı.
Çok ortadasınız. Orada kaçarım.
Işıklar, kamera ve kayıt.
Normalde satmam kolay kolay ama orayı satarım. Çok rahat can yenileyebiliyorum. O yüzden şey yapmayacağım. Şunun şeyi ne pasifi? Tek pasif. Şuna pusu atabilirsem var ya keserim direkt.
Şovum, şovum henüz bitmedi.
Ah Angela, ah Angela, ah Angela. İyi iyi, takımımız iyi. Hallederiz. Lord'la toplarız. Al kanka senin olsun. Sıkıntı yok. Ben büyüğünü aldım. Ama link yapma işte. Güzel olsun. Tamam.
Dikkat edin. Düşman kafaya,
Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum, oynarız.
eller havaya. Kapanış gösterisi başlasın.
Ama oynasanıza. Çek birini. Ya niye oynamıyorsunuz ya? Niye oynamıyorsunuz? Dibinizdeyim ya.
Kuleniz saldırı altında.
Ya niye oynamıyorsunuz? Niye niye?
Şu minyonu almam lazım önce de. Yoksa onu kovalarım. Nereye gitti? Nereye gitti acaba? Ya adam kuleyi de açtı. Ben orada bağladığım zaman bir kere de oynayın şu adamların üstüne ya. Niye bu kadar korkak oynuyorlar bilmiyorum ki. Aha. Çok güzel be Franco. on numara yakaladı. Gir orada gir. Gir hızlı gir. Gir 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 gir. Girin. Ben buradayım. Buradayım. Sıkıntı yok. Gir.
Kap onları Yoyo. Sonraki gösteri için mükemmel.
Ver yansımayı. Yansıma iyi olur buraya.
Dön Yoyo, dön.
Tamam. Bak bağladım. Bağladım. Oyna. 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 Öldü. Güzel. Güzel. Oyna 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 oyna. Bravo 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 bravo. Hiç kill alamadım yine. <laughs> Olsun, sağlık olsun. Şu Lord yer değiştirmesin. Vurun bir tane. Vurun yer değiştirmesin. Çok güzel. Ben şöyle bir çalıya bir bakayım. Yine ne olur ne olmaz. Maşa manyaklık edip atlar matlar. Güvenemedim pek.
Sahnenin yıldızı benim, sen değilsin.
Aa, yine yanlış ya. Demin benim taraftan geldi diye ittim.
Hop buradayım.
Geri geri geri. Geri mide mide. Mide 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 dön.
Sakin ol. Sen de şovunun bir parçasısın.
Yukarının itilmesi lazım. Link gidiyor. Link minyonları it, minyonları. Kuleyi açarım ben. Kuleyi ben açarım. Sıkıntı yok.
Bir kule yıktı.
Ah be, ah be. Aa, öldü Kagura. Kagura ölmüş. <laughs> Ben ölmez sandım. Çok kötü oynadık ya. Çok kötü oynadık. İkidir Lord, Lord altı satıyoruz ya. Kötü oynadık, kötü. Şu yansımam bir bitsin, daha rahat oynarız. Yansımaya ihtiyacım var. Gerçi onun yerine Ayaz alacağım, vazgeçtim. Ayaz, Ayaz'a döndüm bir anda. Angela falan var. Ayaz daha çok işime yarar. Şu Nathan, Nathan vurmaya başladı. Nathan vurma... Oo, ho, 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 ho.
Kuleniz yıkıldı.
Hasar atmaya başladılar.
Henüz perdeyi kapatmanın zamanı değil.
Çok tehlikeli. Çok tehlikeli.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz
Şovum henüz bit.
Güzel. Güzel, olur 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 olur. Olur. Nathan'a aslında parlak da alınabilir. Ayaz da almam lazım. Büyük ihtimalle avcıyı satacağım. Biraz benim tanklamaya ihtiyacım var. Doğan yok mu? Doğan yok mu? Doğan, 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 Doğan. Aç ultini. Aha, öldü. <laughs> Leomord'ları kötü ya. Leomord'ları kötü oynuyor.
Üst kuleniz saldırı altında.
Dengesiz fight atıyoruz sadece. Şu dengesiz fight atmasak. Franco da çok güzel oynuyor.
İnsanları eğlendiren bir dizi neden bitsin ki?
Sadece dengesiz fight atıyoruz. Gerisinde bir sıkıntı yok. Şu Ayaz'la bir de parlak alırım avcının yerine. Ben birazcık daha tanklamam lazım sanırım.
Işıksız ve renksiz sahne olur mu hiç ya? Sahne dediğin rengarenk şen şakrak olur.
Şu parlak nerede? Bir saniye. Parlağı bir önereyim. Avcıyı sileyim.
Şovum henüz bitmedi.
Evet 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 evet. Mükemmel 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 mükemmel. Gel gel gel. Gel gel. Gel. Ben kaçar. Geri döneceğim ama. Arkanda arkanda arkanda. Ayaz'ı aldım, Ayaz aldım. Ne yapacaksın? Ayaz aldım. Hayırdır? Bu Ayaz'ı boşuna mı aldık biz? He, bu Ayaz'ı boşuna mı aldık?
Kapanış gösterisi başlasın.
Bağladım. Bravo Franco. Bravo. Bravo. Güle güle arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yapıp abone olursanız çok mutlu olurum. Hemen skor tablosunu göstereceğim size. Yani bol asist aldım. Takım çok güzel oynadı genel olarak. Ellerine kollarına sağlık. Hemen şöyle gösteriyorum. Yani midde kalması çok doğal. Ama yani herkes mükemmeldi. Herkes mükemmeldi. Başka maçlarda görüşmek üzere. Hoş kalın. Hoşça kalın.